Sahip. Geçtiğimiz dönemde büyük isimlere, unutulmaz sonuçlara ve iki tarafın harika anlarına ev sahipliği yapmış bu derbide bugün de kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir mücadele izleyeceğiz. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Ve başladık. Galatasaray Beşiktaş'a karşı.
Bu tür maçlarda en önemli şeyin hücum ve disiplin arasında denge yakalamak olduğunu söyleyebilirim. Tabii kendini göstereceksin ama nasıl göstereceğin de önemli.
Yakalayabilir. Mbappe. Masuaku. Muçi. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Emirhan Topçu. Masuaku ilerliyor. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Uzaklardan deniyor. Muhteşem bir kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Cristiano Ronaldo buradan ileriye geçiş yok dedi. Mbappe! Gol! Galatasaray'ın golü!
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Ve topu kaptırdı. Rafa Silva. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Mbappe ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Gabriel Paulista. Beşiktaş topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Gedson. Messi kanat koşusunda boşa çık. Messi! Oxlade-Chamberlain. Masuaku. Gedson. Muçi. Mbappe! Vole denemesi.
Evet, hızlı düşündü ve bana sorarsan doğru kararı verdi. Ama bu vuruşlarda başarı yakalamak çok zor. Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Ve sarı kart alıyor. Oxlade-Chamberlain. Masuaku. Oxlade-Chamberlain. Evet, net bir şekilde faul. Gabriel Paulista. Oxlade-Chamberlain. Büyük tehlike. Hızla ilerliyor. Mbappe geçmeyi bitirebilecek mi? Emirhan Topçu.
Two added minutes has been indicated.
Can sıkıcı bir durum. Tehlikeli bir vuruş. Alçaktan gönderiyor. Joao Mario. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Galatasaray oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu. Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor. İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarı Mbappe! Fevkalade bir gol! İnanılmaz bir performans! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Ve bununla birlikte 30'u tamamlıyor. Bu formayla 30. golü.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Galatasaray gerçekten güzel bir avantaj yakaladı.
The attendance for this match was 71,649.
Rüzgarı arkalarına aldılar.
Masuaku geçmeyi başardı. Muçi. Muçi!
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor. Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Kurtulmayı başardı. Büyük fırsat. Güzel bir boşluk yakaladı. Tehlike şimdilik geçti. Emirhan Topçu. Muçi. Yerde kalıyor. Karar faul. Suçunu biliyor. Sarı kart. Oyuncular toplandı. Herkesin keyfi kaçtı.
Substitution for Galatasaray, number 23, Messi. Number 10, Mbappe. Number 6, Joshua Kimmich. Coming on the field, number 18, Mikel Oyarzabal.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Number 15, Son Heung-min.
Svensson. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Number 37, Mainoo.
Tabii isterlerse.
Substitution in progress.
Yakalayabilirse Heung-min Son. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Savunmayı aşan pası hayal kırıklığı son vuruş takip etti. Sonuç yine hüsran.
Substitution for Galatasaray, number 19, Phil Foden.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number 9, Cristiano Ronaldo. Coming on the field, number 20, Pulisic.
Zaynutdinov.
Number 8, Kubo.
İyi yolladı.
Substitutions taking place.
Hepimiz 3-0 oldu sandık.
Bu gol olsaydı karşılaşma bir bakıma bitecekti. Umarım kaçırdığına pişman olmaz.
Gabriel Paulista. Emirhan Topçu. Joao Mario. Ağır baskı meyvelerini verdi. Daha iyi paslar gördük. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. Oxlade-Chamberlain. Immobile. Ve pasa müdahale geldi. Svensson. Svensson kötü yakalanıyor. Karar faul. Rakibini geçmeyi başardı. Topa ilk kim yetişecek? Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Joao Mario, Immobile ve faul.
Four added minutes has been indicated.
Karar serbest vuruş. Topa vurdu bile. Yine ortaya doğru hemen müdahale etti. Soldan güzel koştu. En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak. Zaynutdinov. Svensson. Maç sona eriyor. Galatasaray hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler.
Please put your hands together, everyone, and give our boys a round of applause.
Bence oldukça hak edilmiş.